Bu yıl otuz dördüncü Ahilik Kültür Haftası kutlama yılı. E tabi ahilik bildiğiniz gibi yiğitlik, dürüstlük, doğruluk e, temelinde bu yatar. on üçüncü yüzyılda Ahi Evran tarafından kurulan Ahilik Teşkilatı Cumhuriyet dönemine kadar devam etmiştir. Yani esnaf teşkilatı. Cumhuriyet döneminde tekke ve zaviyelerin kapatılmasıyla beraber loncalar da kapatıldı. Fakat bin dokuz yüz elli üçte yeniden esnaf teşkilatı teşkilatlanmaya başladı. Bugün işte o günkü loncalarımız, bugün meslek odalarımız ve üst kuruluşu olarak Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği'miz, daha üst kuruluşumuz TESK, yani Türkiye Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu. Biz de tabii bugün otuz dördüncü Ahilik Kültür Haftamızı komite üyelerimizle, arkadaşlarımızla beraber bugün kutladık. Tabii her sene daha güzel yapıyorduk ama pandemi nedeniyle biraz programlarımızı kısıtladık. Bugün de tabii çelenk koyma törenimizi yaptıktan sonra Sayın Belediye Başkanımızı ziyarete geldik. Belediye Başkanımızı ziyaret edeceğiz. Belediye Başkanımız yılın e, kalfasına onun ödülünü takdim edecek. E, Belediye Başkanımızı ziyarete geldik. Önce de Belediye Başkanımız bizim komite üyelerimizi kabul ettiği için ben ve arkadaşlarım kendilerine teşekkür ediyoruz.
otuz dördüncü Ahilik Haftası kutlamaları kapsamında esnaf teşkilatımızın değerli temsilcilerini bugün belediyemizde misafir ediyoruz. Ben öncelikle Ahilik Haftası'nı tebrik ediyorum. Değerli başkanlığım da söylediği üzere Ahi Evran zamanında on üçüncü yüzyılda kurulan o günden bugüne kadar da şehirlerin, yaşam merkezlerinin temelini oluşturan esnaf teşkilatının, esnaflarımızın uyacakları kuralları sivil bir yapıda belirleyen Ahilik Teşkilatı bugüne kadar farklı adlarla da olsa, farklı usullerle, usullerle de olsa devam etmektedir. Biz şuna inanıyoruz ki bir şehrin temelini esnaflar oluşturur. Esnafının güçlü olduğu, esnafının toplumla kaynaşmasını iyi sağlayan şehirler güçlü ve huzurlu oluyor. Biz de bu noktada esnaf teşkilatlarımızla birlikte esnafımızın bu şehre değer katacak, bu şehri ileriye götürecek, başta esnafın kendisini huzurlu ve mutlu hissedeceği bir şehir oluşturmak üzere çalışmalarımız devam ediyor. Son iki yılda mücadele ettiğimiz Covid on dokuz pandemisi de gösterdi ki bu noktada özellikle küçük esnafın güçlü ol-, güçlü olması, küçük esnafın sahada hemşerilerinin yanında olması noktasında esnafımızı güçlendirmemiz ve esnafımızın her zaman yanında olmamız nokta olduğu hususu da ortaya çıktı.
Ben bu vesileyle tekrar Ahilik Haftası'nı, tüm esnafımızın Ahilik Haftası'nı tebrik ediyorum. Esnaf odalarımızın, esnaf teşkilatımızın şahsında tüm esnafımıza hayırlı, bereketli, sağlıklı ve bereketli kazançlar, sağlıklı ömürler diliyorum. İnşallah bundan sonra da bu zor günleri geride bırakmaya başladığımız bu günlerde, dün olduğu gibi bugün de yarın da hep birlikte esnafımızla birlikte, esnafımızın yanında olmaya, esnaf teşkilatlarımızla birlikte esnafımızı mevzuatlar el verdiği ölçüde desteklemeye, onlara maddi ve manevi destek olmaya devam edeceğiz. Çünkü biz inanıyoruz ki şehrin orta direği, şehrin e, feraset sahibi esnafı ne kadar güçlü olursa, ne kadar huzurlu olursa şehir o kadar güçlü olur, o kadar huzurlu olur. Ben tekrar tüm esnaf teşkilatımızın ahilik haftasını tebrik ediyor. Hayırlı, bereketli ve helal kazanç diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanım bir de buraya.
Başkanım bir de buraya.
Hayırlı olsun.
Tamam mı?